Bitiyorlar aslanlar. Hadi son bir atılım daha.
Sabit. Çök yere çök.
Geberin lan!
Temiz. Sonunda bitti şerefsizler.
Bittiler ama ben de bittim komutanım.
Etrafı kontrol edin. Emniyet çemberi alın. Hadi acele edin.
Emredersiniz komutanım. Kalk ayağa. Kalk.
Sen de biraz rahatla istersen.
Rahatlamak için diğer taraftan müjdeyi almam lazım.
Allah'ım. Allah'ım sen bana dayanma gücü ver yarabbim. Ali. Ali ben şimdi ne yapacağım?
Sıla iyi misin?
Bilmiyorum. Yani iyi miyim değil miyim? Ali ben nasıl annemin karşısına çıkacağım? Acısına nasıl şahit olacağım? Gerçekten bilmiyorum.
Bak, sen çok cesur bir kızsın. Annenle kavuşmak için ne yollardan geçtin, ne badireler atlattın. Bunları düşün. Biliyorum ikiniz de yaralısınız şu an. Ama bugünden sonra birbirinize şifa olacaksınız.
Elizabeth öldü. Zincirlerimden kurtulmuş gibi hissediyorum kendimi. Ve bütün bunlar senin sayende oldu.
Ben sadece yol gösterdim. Gerisini sen hallettin.
Ali, artık benim yeni bir hayatım olacak mı gerçekten?
Hayatımız. Ve bunun içinde bütün sevdiklerin de olacak. Biliyorum bu bir kabustu. Ama geçti gitti.
Seni seviyorum Ali. Hem de çok.
Ben de seni seviyorum. Sonunda Serçe Şahin'i alaşağı etti ha?
Serçe. Gel de gör bakalım. Neler yaptı az önce senin Serçe.
Sen yoksa Serçe görünümlü Şahin misin?
Ha, sen bana takıl bakalım. Gidince ben bakalım sen ne yapacaksın?
Nereye gidiyorsun?
Annemle buluştuktan sonra uzun bir tatile çıkacağım. Biliyorsun. Bir süre izimi kaybettirmem lazım.
Seni hep bekleyeceğim, bunu biliyorsun değil mi?
Hem de çok iyi biliyorum. Ee, Ali Bey, bugüne kadar vatan nöbeti tuttun. Biraz da sevda nöbeti tut bakalım.